Herkese merhaba. Evinizin influencer'ından bugün koltuk sohbeti. <laughs> Umarım iyisinizdir. Ee, bayağı stok video oldu. Bugün bayağı uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Bugünkü koltuk sohbetimizin konusu hayat planlayıcı ajandalar. Ee, ben yaklaşık üç senedir hayat planlayıcı ajanda kullanıyorum. Ee, hayat planlayıcı ajandanın diğer ajandalardan ne gibi farkı var derseniz, e, normal ajandaların hepsinde tarih var. Altında boşluk var. İşte günlük, aylık ya da yıllık görünüm olarak görebiliyorsunuz. Hayat planlayıcı ajandalar biraz daha e, yetişkinler için etkinlik kitabı gibi bir şey oluyor. İstediğiniz, takip etmek istediğiniz listelere ekleyebiliyorsunuz. Kendiniz yaptığınız ajandalar var, e, satın aldığınız ajandalar var. Ben bugün size iki tane ajanda markasından bahsetmek istiyorum. Birincisiyle hemen başlayalım. İlk markamız Getestilo. Ee, Gamze Alptekin'in hayat planlayıcı e, ajanda markası. Ben üç sene önce bir arkadaşım vesilesiyle tanıştım. Ajanda kullanmayla o vesileyle tanıştım. Daha önce bir ajanda kullanma hevesim vesaire yoktu. Ya da e, dağınık yaşıyordum. Hiçbir şey düzene koymayı sevmiyordum diyelim. Bir ajandam oldu. E, arkadaşım bana bu ajandayı hediye etmişti. Ama düğün ajandası ve içinde düğün setiyle hediye etmişti. E, benim Getestilo'dan şöyle iki tane ajandam var. Bir tanesi çok cafcaflı, bir tanesi gayet şöyle e, klasik ve şık bir ajanda. İkisini şöyle göstereyim. Hı hı. Tabii sonra ben bunu alıp bunun dışı daha böyle pırıl pırıl diye bu arkadaşı düğün ajandası yaptım. Bu arkadaşı da günlük kullanım için yaptım. O zaman çalışıyordum. E, işlerimi, antrenmanlarımı, derslerimi, e, sevdiğim insanlara ayırdığım vakti bence gayet güzel değerlendirebilirim diye düşündüm. E, biraz içeriklerinden bahsetmek istiyorum. Önce yeni gelinler için düğün ajandasıyla bas- başlamak istiyorum. E, öncelikle ajandanın içini bir göstereyim size. E, ajandamızın içi, diğer siyahın içi de aynı. Şu şekilde. Ee, burada delikleri var. Ondan sonra bunlar çok rahat bir şekilde şu şekilde açılıp kapanabiliyorlar. Ee, burada kartlık kısmı var. Ondan sonra şurada bizim eşimle güzel bir fotoğrafımız var. Ee, şurada bir Nazcan İbrahim yazan bir e, resim koymuşum. Şuralarda da düğün ajandası olduğu için düğün zamanı aldığım işte broşürler, fiyat listeleri vesaire var. Şimdi bunu illa düğün ajandası olarak kullanmak zorunda mıyım derseniz hayır değilsiniz. Getestilo'nun farkı şu. E, ajanda içleri ve ajandanın klasörü ayrı satılıyor.
Siz böyle bir klasör de alabilirsiniz. Yani şu an bunun içinde ne var hiçbir fikrim yok ama hemen göstereyim. Şu içindekileri çıkarayım. Siz böyle bir ajanda da alabilirsiniz. Ee, bu ajandayı aldığınız zaman, yani bu ajanda klasörün dışını aldığınız zaman içinde yıllık setle beraber geliyor. Yıllık set ne? Ee, tabii ki Get a Stylo'nun sayfasında daha detaylı açıklamaları bulabilirsiniz. Ee, iki bin artık hangi yılı alacaksanız iki bin yirmi iki bin yirmi bir seti geliyor size ve en büyük özelliği gelen setin tarihsiz olması. Yıllık görünümün olduğu sayfalar var ama geri kalan günlük sayfaların hepsi kullanacaklarınız tarihsiz. Hem kağıt israfını önlemiş oluyor hem siz belli aralıklarla ajanda kullanabiliyorsunuz. Yani normalde kırtasiyeye gidip aldığınız bir ajanda tarihli oluyor ve o ajandaları, sayfalarını daha doğrusu kullanmakta zorluk çekebilirsiniz. Her gün bir işiniz olmayabilir. Bunu tamamen kendiniz kişiselleştiriyorsunuz. Burada bir tane kalem yeri var. Şurada bir tane cebi var. Yine kartlığı ve yine, e, eşimle olan bir fotoğrafımız var. Ve çok tatlı. Şu arkadaşı tabii ki ben yaptım. Aldığınız zaman yıllık setle beraber geliyor. Ama isterseniz içine farklı farklı setler alabiliyorsunuz. Bunlar neler? E, mutluluk seti var, yabancı dil seti var. Yani ben yabancı dil çalışmak istiyorum, ajanda ile bir işim yok deyip Get a Stylo'dan dışını alıp yabancı dil setini alıp dot sayfalar var. E, ekstra sayfa alabiliyorsunuz. İşte renkli sayfalar var, düz sayfalar var. Dot yani, e, noktalı sayfalar var. Hani ben kendim tasarlamak istiyorum diyorsanız satın alabiliyorsunuz. Get a Stylo'nun böyle bir avantajı var. Ben üç senedir Get a Stylo kullanıyorum. Ee, çok mutluyum, çok mutluyum. Tarihsiz olması çok güzel. Ee, düğün zamanı, düğün planlayıcısı kesinlikle hayatımı kurtardı. Ee, aksesuarları da var. Yani sitenin linkini tabii ki aşağı koyarım. Oradan bakabilirsiniz ve tamamen tarihsiz. Kendiniz, e, planlıyorsunuz, süsleyebiliyorsunuz. Sayfaların tasarımları washi tape'lerle ya da stickerlarla süslemeye çok uygun. E, peki ben bu hayat planlayıcıyı nasıl kullandım? Hmm, derslerim için bir ders şey almıştım. Ne denir ona? Sayfası almıştım. Yani paketleri var. Şu şekilde alabiliyorsunuz. E, iş seti almıştım. Şöyle yıllık görünümleri var. Belki yansıyordur. Gösteremeyebilirim. Ay çok ışırdadım. Dediğim gibi tarihsiz iki bin yirmi. İşte ne istiyorsanız Temmuz'la yan yana getiriyorsunuz ve şu kenarları Devrilme. Şu kenar kısımları washi tape'i böyle cırt diye yapıştırdığınız zaman tam uyuyor. Yani kenarından kesmek zorunda kalmıyorsunuz. Süsleme sevenler için söylüyorum. Ama yok ben uğraşamam, benim o kadar vaktim yok derseniz de alın böyle kullanın. Tarihleri yazın. İşte o ayın ne döneminde yoğunluğunuz varsa oradan doğru karalamaya başlayabilirsiniz. İş seti almışım. Mutluluk seti almışım. Burada karışık <laughs> kaset yazıyor ama tabii ki bunun içinde bir sürü şey var. Ondan sonra alışkanlık takipleri var. Şu şekilde. Bunları, ya bu setleri Getestilo'dan neye ihtiyacınız varsa, neyi takip etmek istiyorsanız stickerları da var. Oradan sipariş ediyorsunuz. Ajandanın dışını alıyorsunuz. İçini istediğiniz gibi alıp kendi ajandanızı sıfırdan kendiniz kuruyorsunuz. E, tabii e, doğal olarak da her sene o tarihli yeni yıl e, setini almanız gerekiyor. E, mesela aylık bütçe sayfası var. Önemli bilgiler sayfası var. İşte ne bileyim ben I B A N numaralarınızı, şifrelerinizi kaydetmek için kullanabilirsiniz. Ondan sonra yine duygu takvimim var. Ee, evet benim burada bir yabancı dil setim var. Hiç kullanmamışım. Bunun ortaya çıkması iyi oldu. Ondan sonra seyahat notları var. Bir seyahat çantası bölümü vardı. Ben onu çok kullanmıştım. Dört sayfa var şöyle gösterdiğim gibi. Kendiniz çizebilirsiniz takip etmek istediğiniz ya da not sayfası olarak da kullanabilirsiniz. Ee, bir de tabii ki de ders programı. Öğrenci seti almıştım. Öğrenci öğretmen seti almıştım ders verirken. Haftalık programa hangi gün hangi okulda dersim varsa onları yazıyordum. Ders programına saatleri yazıyordum ve e, not kısımlarıyla da kendime ajandada bir e, okul yeri yapmıştım. Öğrencilerimin durumlarını takip ediyordum. Onlara e, kendimce notlar veriyordum. Takiplerini yapıyordum. Bir de separatörleri var. İşte renk renk, çeşit çeşit. Dediğim gibi Getestilo'nun avantajı ajandayı alıp kendiniz kuruyorsunuz. En güzel kısmı bu. Yani e, dışarıdan aldığınız ajandanın belli bölümleri oluyor. Burada yok. İhtiyacınıza göre ben aylık e, bütçe takibimi yapmak istiyorum diyorsanız bütçe setini alıyorsunuz. Bütçe setini takıyorsunuz, yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz her ay. E, yok ben e, dil eğitimi için kullanacağım. Yabancı dil seti al. İşte seyahat planı seti al. Oradaki setlere bakıp, separatörlere bakıp, renkli kağıtlara bakıp, işte ayraçlarına bakıp bilmem ne. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Şöyle çok tatlı ajanda cepleri var. Bunu da koyuyorsunuz. İstediğiniz notları koyuyorsunuz. Benim bu ajandayı e, en çok kullanma sebebim, yani kullanmayı çok sevmemin sebebi hem kalın bir yapısı var, yani sağlam bir kapağı var ajandanın ve boyut olarak çok tatlı. Şöyle göstereyim, çok ideal bir boyda. Şöyle elimle de. Benim ellerim biraz küçük ama idare edin. Çok ideal bir boyda, çok güzel bir set. Ee, aman ajanda.
Buralarını cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Artık canınız ne istiyorsa yani çok konuştum yine. Bir ajanda ne kadar anlatılır? Bu kadar anlatılır. Yani. Getestilo ajanda. Düğün ajandasından bahsedeyim. O da Getestilo'nun. Ee, ben dışını aldım. İçine düğün ajandası setini arkadaşım hediye etti. Düğün ajandası setinin içinde ne var diye soracak olursanız neler yok ki? Yani e, tasarım olarak her şeyi düşünmüşler. Düğün ajandasının içinde çeyiz şeyi var. Çeyiz listeleri var. Eksik listeleri var. Düğün günü yapılacaklar listeleri var. İstediğiniz kadar not alabiliyorsunuz. Benimki biraz dolu. Ben bir de kartlık sipariş etmiştim. Gittiğim, görüştüğüm yerlerden işte düğün salonudur, yok işte fotoğrafçıdır bilmem ne. E, kartları koyabilmek için. Düğün ajandası çok gerekli mi? Aslında değil. Hani çok inanılmaz önemli bir durum değil ama düğün zamanı hani bu başınıza bir kere geleceğini düşündüğünüz bir şeyse ve düğün zamanı o koşuşturmanızı böyle tatlı tatlı hatırlayıp ya da ne kadar harcama yapmışız ya biz evlenirken demek istiyorsanız her şeyi not alabilirsiniz. Bizim düğünün ne kadar patladı bu <laughs> arkadaşın içinde saklıyorum. Ee, düğün ajandası da bu şekilde. Dediğim gibi düğün ajandasını ya da ne, bunu da yapabilirsiniz. Bunu alıp normal ajanda olarak da kullanabilirsiniz ama bu biraz sim döküyor. Şimdi yalan yok. Bir de bu çok janjanlı, ışıkta falan renk değiştiriyor yani. Siz bilirsiniz. Getestilo'nun linkini aşağı bırakırım. Ve ikinci e, hayat planlayıcı ajandam ve şu an kullandığım ajandam Mia Planner. <laughs> e, Mia'yı da farklı bir ajanda arayışına girdikten sonra keşfettim. Yine bunu da bir arkadaşım tavsiyesiyle buldum. Ben bu sene farklı bir ajanda kullanmak istiyorum dedim. Arkadaşım da bana aa Mia'ya baksana dedi. E, Mini Mia vardı ben e, Mia'ya göz diktiğimde. Daha küçüğü vardı. O zaman tabii Mia sene başına gelmesini bekledim satın almak için ama bu sene farklı bir Mia çıkardılar. Yani klasik Mia diye geçiyor bunun ismi. Bu sene başında tanıştık. E, Aralık'ta. Memnun muyum? Çok memnunum. Mia büyükler için bir etkinlik kitabı. Ciddi ciddi bir etkinlik kitabı. E, tarihli bir ajanda. Ekim sonu Aralık başı gibi çıkıyor. Siparişlerinizi o zaman verebilirsiniz. Yine Mia'nın linkini de aşağı bırakırım. Şöyle kişiye özel kapak. Şurada ismim yazıyor. Ee, arkası önü aynı. Mia'nın yedek kapakları var. Enteresan olan şu. Çıkıyor ve geri takabiliyorsunuz. Biraz size Mia'dan bahsetmek istiyorum. Mia da Getestilo gibi bir hayat planlayıcı ajanda. İçinde hem ajanda kısmı var hem hayat planlayıcı kısmı var. Yine içinde ee, Burcu Meriç Durak, yani Mia'nın tasarımcısı tarafından yapılan e, etkinlikler var ve her sene farklı bir konsepte yayınlanıyor Mia. Bu senenin konsepti Hygge. E, tabii ki yani içinde şöyle çok tatlı tasarımları var. Yine Hygge tasarımları. Burada bir alan vardı. Ben buraya Ivy ile düğün fotimi koydum. Şu şekilde başlıyor. Ve gördüğünüz gibi gayet de kalın. İçinde her ayın ayrı separatörü var ve her separatörün arkasında o ayın görevleri var. Yani aslında gerçekten e, pandemi döneminde bana çok iyi gelen bir ajanda oldu. Hem ajanda hem etkinlik kitabı hem kendini geliştirmen için sana bir mentor, bir yol gösterici gibi bir şey oluyor. E, Ocak ayının separatörünün arkasındaki görevleri göstereyim size. Kendi bölümlerimi göstermeyeyim, yazdıklarımı, ettiklerimi. Ocak ayının arkası şu şekilde. Hemen okuyorum. Ocak ayı yapılacaklar listesi. Yeni planlayıcıya başla. Kendine yeni hedefler koy. Rengarenk bir vision board oluştur. Farklı bir sıcak çikolata tarifi yap. Sokaktaki kedi ve köpeklere yardım et. Battaniyelerin altında bir kış filmi seyret ve hangi filmi seyredeceğinizi de söylüyor. Into the Wild. Hygge kitabını oku. Kendi kar küreni tasarla. Kaçını yaptın diye sorarsanız hepsini yaptım. Hygge kitabını daha okumadım. Sipariş de geliyor. Onu da Ece'ye kilitledim. O alacak bana. Kendi kar küreni tasarladığı videosu çekildi. Onu da siz göreceksiniz. Gelelim devamına. Her ayın arkasında dediğim gibi mesela Şubat'ın yapılacaklar listesi, Mart'ın yapılacaklar listesi var. Ee, Aralık'ta başlıyor, Aralık'ta bitiyor ve tarihli bir ajanda. Ajanda kısmı bittikten sonra şöyle aralığa da gelelim. Arka tarafında ben buraya yine bir şeyler fışırtmışım. Şöyle bir bölümle, şöyle bir kapakla hayat planlayıcı kısmına geçiyorsunuz. Burada Getestilo'da kendi eklediğiniz, ihtiyacınıza göre eklediğiniz e, listeleri burada eklenmiş şekilde buluyorsunuz. Rutinler kısmı var. Aylık rutinler kısmı, günlük rutinler kısmı, bakım rutinleri kısmı var. Şöyle göstereyim. Ee, devamında işte temizlik rutini var, alışkanlık takipleri var, habit tracker'ı var. Her şey var. Temizlik rutini, ondan sonra yok haftalık menü planı. Ya aklınıza gelebilecek her şey var. Ee, hepsinden iki sayfa iki sayfa var. İşte kilo takibi, buraya bakmak istemiyorum. Kilo takibi kısmı beni biraz sinirimi bozuyor. Yok ödeme planı, yok otuz günlük düellolar, yok alışveriş listeleri, efendime söyleyeyim sağlık hedefleri ve bir sürü not alabileceğiniz kısım var. Arkasında da şöyle Küçük bir dosyası var. Şöyle. Ben yine tabii buralara bir, <laughs> bir şeyler, fıtı fıtılar yapıştırdım. Şimdi Mia'nın özelliklerine gelirsek, Mia çok şık bir kutuda geliyor size. Bir pelür kağıda sarılı. Ee, ben ön siparişle aldım. Ön siparişe güzel güzel hediyeler vardı. İçinden bir sürü motto kartı çıkıyor. Sticker çıkıyor. Ee, ve şöyle iki tane de günlük ve yani bugün ve bu ay diye şöyle güzel iki tane de planner çıkıyor. Masa başı olarak kullanabilirsiniz. İçinden çıkan stickerların yarısını ben tabii ki iç ettim. Ama şöyle göstereyim. Şöyle çok tatlı stickerları var. Dediğim gibi aslında iki planlayıcıya da bayılıyorum. Ee, büyük ihtimalle hatta şimdi de gördüm, aklıma geldi. Getestilo'nun e, Boss siyah olan yani ajandamı dil eğitimi için kullanabilirim. Dil öğrenmek için ya da pratik yapmak için diyelim. İki ajandayı da çok seviyorum ama Getestilo'da e, kurulum yapmaktan yoruldum ve bu sene dedim ki kendime farklı bir ajanda deneyeyim. Büyük ihtimalle de e, seneye de farklı bir ajanda denerim. Yine onu da anlatırım. Mia bu sene benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Zaten evdeyim. <laughs> ee, heh, zaten evdeyim demişken. Şimdi bana diyeceksiniz ki ulan bütün gün evdesin. Bütün yıl evdeydin. Pandemiden dolayı zaten evdeyiz. Ajandayı ne yapıyorsun diye soracak olursanız. Bütün ev işlerini düzenliyorum. Bunun için ayrı bir video çekerim. Ama şöyle ufak bir bahsedeyim. Ee, Mia ya da Getestilo hiç fark etmez. Ajanda kullanmaya başladıktan sonra ajanda kullanmadığınız zamanlarda kendinizi dağılmış hissediyorsunuz. Hiçbir şeyin takibini yapamadığınızı hissediyorsunuz. Ben ajandamda, Getestilo'da da aynısıydı, bunda da aynı. Ee, hem evin hem şahsi harcamalarımın hepsinin takibini yapıyorum. Ev temizleme rutinlerimin takibini yapıyorum. Bir gün komple haldır haldır ev temizlemiyorum. Dışı analarımız yapar ya, sabahın köründe başlar akşama kadar ev temizler. Öyle ev temizlemiyorum da haftaya bölüyorum işlerimi. Bu sürede zaten ev sürekli temiz kalıyor. Ee, bir tane kızım var, Amy, tüylü arkadaş. Ee, onun takibini yapıyorum. İşte aşı takibidir. Ayda iki tane maş, yaş mama yemesi gerekiyordur. Onun takibidir. Yok ütüdür, çamaşırdır, bilmem nedir. Koltuğu ne zaman silmiştim, nevresim ne zaman değişecekti. Bunların hepsinin takibini yapıyorum. Eksik listelerinin takibini yapıyorum. Ee, ihtiyacımız olan ev ya da kişisel olan şeyleri yazıyorum. Ee, elimize para geçtikçe alabiliyorsak öncelik sıralamalarına göre dolduruyorum. Okunacak listesi yapıyorum. İzlenecek film dizi listesi yapıyorum. Ee, çekeceğim videoların listesini yapıyorum. Her şeyi takip ediyorum. Budur. Size bugün iki tane tatlış mı tatlış, güzel mi güzel Hayat planlayıcı markası tanıttığımı düşünüyorum. Ee, sizin de benim bilmediğim yine bu tarzda hayat planlayıcı, etkinlik kitabı gibi bıdı bıdılar varsa yorum olarak aşağı bırakabilirsiniz. Onlara da bakarız, onları da inceleriz. Yani ben şu an üç senedir şey kullanan, ajanda kullanan biri olarak e, Getestro ile başladım. Mia ile devam ediyorum. Getestro'ya her an dönebilirim. Hiç fark etmez. İkisini de çok seviyorum. Yani büyük ihtimalle bunu hiç unutmayacağım. Bu benim planlayıcı hayatıma ilk giren planlayıcı. Ne salak saçma cümleler kuruyorum. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Neyse devam ki. Ee, o yüzden umarım beğenmişsinizdir. Bir de diyorum ki her ay ben ajandamı nasıl süslüyorum sayfalarını onları da mı göstersem? Neden olmasın? Mesela Mart ayı ile başlayabiliriz. Çünkü Şubat'ı çoktan yaptım. Sevgililer Günü konseptliydi. Ee, pembe ve kırmızı kusuyor ajandam şu an. Ama olsun. Mart'ı beraber yaparız. Hem nasıl planlama yapıyorum, neleri nerelere sıkıştırıyorum. Onları gösteririm size. Umarım memnun kalmışsınızdır. Aşağıya linklerini bıraktım. Ee, incelemek serbest. Bir hayır duanızı alırım arkadaşlar yani. Şu kadar şey tanıttık. Kendinize iyi bakın. Evinizin influencer'ının koltuk sohbetinden bugün bu kadar. Hadi bay.